Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Ramazan Akdeniz. Bugün sizlerle biraz fizyoterapist nedir, ne değildir hakkında konuşmak istiyorum. Bu videoyu çekmeden önce biraz YouTube'u karıştırayım dedim. Sizlere daha farklı bilgiler vermek adına. YouTube'da ve diğer mecralarda fizyoterapistliğin bir sürü tanımı var. Bir sürü şey gördüm. Lakin bunlar hep böyle çok kitabi tanımlar. Çok böyle ansiklopedik tanımlar yani. Sizin klinikte göreceğiniz tarzda değil. Yani böyle biraz daha teorik yani sınavda karşınıza çıktığınızda yazacağınız tarzda cevaplar almışlar hep. Vermişler. Ben bugün size biraz daha klinik tecrübelerimle, biraz daha gördüğüm fizyoterapistlik nedir, ne değildir hakkında, biraz daha gerçek hayatta nedir, ne değildir onları size aktarmaya çalışacağım. Bir parantez açayım. Bu kanalımızın ilk videosu olacak. Bu kanalı açtık. Bir sorun niye açtık? Bu kanalı açtık ki sizlere daha hizmet verebilmek için, daha fazla insana ulaşabilmek için ve işte hasta olsun, fizyoterapi öğrencisi olsun, fizyoterapist olsun, bütün ihtiyacı olan insanlara belki bir nebze daha fazla yardımcı olabiliriz diye böyle bir kanal açmaya karar verdim. Ben fizyoterapist Ramazan Akdeniz. İşte böyle bir videoya başladık. Bu şekilde inşallah ara ara videolarımız devam edecektir. Bugün de ilk olarak fizyoterapist nedir diye onu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar aslına bakarsanız fizyoterapistliğin böyle kesin işte şudur diyebileceğimiz bir tanımı yok. Çünkü fizyoterapistlik çalıştığınız alana göre değişen bir meslek aslında. Tanımı nasıl diyeceksiniz? Öyle şey mi olur diyeceksiniz. Oluyor. Şöyle mesela diyelim siz hastanede çalışıyorsunuz. Hastanede çalışıyorsanız sizin için fizyoterapistlik demek tanısı konmuş bir hastanın fizyoterapi programını düzenleyip uygulayan kişidir. Mesela nedir? Fıtık. Mesela romatoid artrit. Mesela osteoporoz. Mesela diz protezi. Bu hastalara mesela daha önceden teşhis konmuş. İşte sizin doktora gitmişler. Doktor demiş ki sizin hastalığınız budur. Teşhisleri konmuş ve fizyoterapiye ihtiyacı oldukları belirlenmiş. Sonra fizyoterapiye gelmişler. İlk grup bunlar. Diğer grup mesela bu aralar biliyorsunuz biraz da meşhur olan, aslında fizyoterapi öğrencilerinin de genel olarak istediği bir dal olan sporcu sağlığına bakarsak mesela Bu iş spor salonunda biraz daha farklı. Mesela orada daha çok yani yaralanmayı önlemek ve yaralandıktan sonra mesela çapraz bağ kopması, aşil tendon yaralanmalarından sonraki rehabilitasyon sürecini içeriyor. Burada biraz daha yani farklı bir fizyoterapi uyguluyorsunuz. Çünkü çok güçlü ve hayatı boyunca hep spor yapmış insanlar var karşınızda. Bunların rehabilitasyonu tamamen farklı. Mesela biliyorsunuz bizim fizyoterapistlerimiz şeylerde falan da çalışıyorlar. İşte geriatrik bireylerle de çalışıyorlar. Yani yaşlılarla da çalışıyorlar. Mesela huzur evlerinde falan. Şimdi huzur evlerinde de olay daha farklı. Nasıl? Onlarda da mesela herhangi bir engeli problemi olabilir. Lakin daha çok onun fonksiyonel becerilerini devam ettirmeye yönelik, işte yaşlımıza kendi ihtiyaçlarını kendisi görebileceği, işte tuvalettir, yemek içmektir, bunları kendisini karşılayabilmek için bunlara bazı fizyoterapi programları uyguluyoruz. Yaşlılara göre aslında tanım biraz daha farklı oluyor. Daha sonra mesela bak rehabilitasyon merkezlerimiz var. Genelde oradan başlıyor öğrenciler. Oradan çalışmaya başlıyor yeni mezunlar. Rehabilitasyon merkezlerinde mesela daha çok işte engelli çocuklarla, engelli bireylerle çalışıyoruz. Yani fizyoterapistliğin tamam bir tanımı var. Yani genelde işte fizyoterapi programını tanısı konmuş bir hastaya fizyoterapi programını uygulayan kişi diyoruz ama yani çalıştığımız alana göre birazcık fizyoterapi tanımı değişiyor. Bundan dolayı böyle fizyoterapistliğin yani şudur budur değil diyemiyoruz. Ha, şunu söyleyebiliyorum. Sizin için bir de şunu ekleyeyim. Biz arkadaşlar fizyoterapistler doktor değiliz, hekim değiliz. Yani biz hekim değiliz, ilaç yazamıyoruz. Sadece tanısı konmuş hastalara onların rehabilitasyon programlarını uygulamakla görevliyiz. Sağlık sisteminin temelinde bir meslek grubuyuz aslında bakarsanız. Yani bizim mesleğimiz çok eskilere dayanıyor. Dünyada ta yani epey eskilere dayanıyor. Türkiye'de çok fazla değil. 55-60 yıllık belki bir geçmişi var. Arkadaşlar eğer başka soracağınız sorular, başka öğrenmek istediğiniz ekstra bilgiler falan varsa, takıldığınız bir nokta varsa onları bana yorumlarda yazabilirsiniz. Veya abi şöyle bir video olsa daha iyi olurdu, şöyle bir video olsa daha iyi olur, şöyle bir video da yapabilir misin dediğiniz şeyler varsa onlara da aşağıya yoruma yazın. Ben onları değerlendireceğim. İnşallah önümüzdeki zamanlarda hepsine cevap vereceğim ve istediğiniz konularla ilgili videolar da çekmeye devam edeceğim. Şu Üniversitenin olmadığı şu dönemde, online eğitimlerin olduğu bu dönemde kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz inşallah beraber daha detaylı, daha mesleğe yönelik şeyleri öğreneceğiz hep beraber. Size klinik tecrübelerimi aktaracağım burada, bu kanalda. Ondan dolayı lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu kadar bugünlük videomuz. Herhangi takıldığınız bir noktada aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Görüşmek üzere.